Geçtiğimiz hafta nişanlanan ve şimdilerde evlilik hazırlığı yapan Özge Gürel, otuz beş ve Serkan Çayoğlu, otuz beş, Bodrum Yalıkavak'ta objektiflere yansıdı. Oyuncu çift, rüzgarlı hava nedeniyle denize girmek yerine hız teknesiyle dolaştı. yedi yıl önce Kiraz Mevsimi adlı dizinin setinde tanışan ve arkadaşlıkları zamanla aşka dönüşen Serkan Çayoğlu ile Özge Gürel'in mutlu birliktelikleri devam ediyor. altı yıldır birlikte olan ünlü çift, geçtiğimiz yaz A B D tatiline gitmişti. Yakışıklı oyuncu, Özge Gürel'e sürpriz yaparak evlenme teklif etmiş ve aldığı "evet" yanıtıyla havalara uçmuştu. Serkan Çayoğlu'nun sevgilisi Özge Gürel'in parmağına taktığı özel tasarım pırlanta yüzüğün fiyatının ise üç yüz yetmiş bin lira olduğu öğrenilmişti. Haberler doğru, evlilik teklifinin ardından uzun yıllardır birlikte olan oyuncu çiftin, yaz aylarında nikah masasına oturacağı iddia edilmişti. Konuyla ilgili ilk açıklama ikiliden Özge Gürel'den gelmişti. Hayaller ve Hayatlar dizisinin çekimlerinde objektiflere yansıyan Gürel, konuyla ilgili, evet doğrudur, yazın olacak ama tarihi net olarak belli değil. Serkan'ın işleri yeni bitti. Benim işim yeni başladı. Bir türlü bir araya gelip organizasyon yapmadık ifadelerini kullanmıştı. Düğün için projelerini iptal mi etti? Tüm bunların ardından Çayoğlu, muhabirlerin, Özge Gürel ile evlilik hazırlığından dolayı projeleri iptal ettiğiniz haberler çıktı. Neler söylemek istersiniz, sorusuna yanıt vermişti. Yakışıklı oyuncu, konuyla ilgili, evet, düğün ile çakıştığı için projeyi iptal etmek durumunda kaldım. Daha güzel sürprizlerim var, düğün hazırlıklarımız devam ediyor, açıklamasını yapmıştı. N I Ş A N L A N D I L A R, oyuncu çift, geçtiğimiz haftada evlilik yolunda ilk adımı atarak nişanlanmıştı. Çayoğlu ve Gürel'in bu mutlu gününden kareler sosyal medyada paylaşılmıştı. Serkan Çayoğlu, nişan sonrası bu fotoğrafını, kahve terletti mesajıyla Instagram hesabından yayınlamıştı. Deniz yerine hız teknesi, şimdilerde düğün hazırlıkları devam eden ve nikah masasına oturmak için gün sayan Serkan Çayoğlu ve Özge Gürel çifti, tatil sezonunu açtı. Ünlü oyuncular, Bodrum Yalıkavak'ta görüntülendi. Rüzgarlı hava nedeniyle suya girmeyi tercih etmeyen oyuncu çift, hız teknesiyle Bodrum turu yaptı. Özge Gürel ve Serkan Çayoğlu'nun o anları, objektiflere böyle yansıdı.